Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Lale Karabıyık, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Sayın Semra Dinçer ve İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Sayın Rıdvan Uz, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Sayın Yılmaz Büyükerşen'e telgrafları ile açılışımızı onurlandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, 1881 yılında sarı saçlı, mavi gözlü bir bebek açtı gözlerini dünyaya. Adı Mustafa. Sonra Kemal dediler ona. Mustafa Kemal, askeri dehası ve ileri görüşlülüğüyle sayısız başarılara imza atan, dünyanın tanıdığı en büyük lider. Burada bulunan herkes onun en değerli, en büyük emaneti Cumhuriyetle doğdu, büyüdü ve yaşıyor. Bugün bu topraklarda özgürce yaşayabiliyorsak, bıraktığı en büyük miras olan Cumhuriyet sayesindedir. Minnetimiz sonsuz olur. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanım Sayın Ülgür Gökhan'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli çocuklar, sevgili hemşerilerim. Bugün benim için çok özel ve önemli bir gün. Çanakkale için uyandığım, Çanakkale için uğraştığım her gün benim için zaten çok özel ve ayrıcalıklı. Ama bugün bir başka. Arkamda 21 yıllık belediye başkanlığı döneminde Çanakkale'ye kazandırdığımız en önemli eserlerden biri duruyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında kentimize armağan ettiğimiz bu eserimizin yüzyıllarca kentimize hizmet etmesini diliyorum. Halkımıza tüm hizmetlerimizi aynı çatı altında sunduğumuz yeşil binamız, gerek verilen hizmetler, gerekse kültür merkezinde gerçekleştirilen etkinliklerle tam da hayal ettiğimiz gibi gece gündüz yaşayan kamusal bir alan haline geldi.
Aylardır binamız ve özellikleri hakkında bilgilenmek isteyen konuklar ağırlıyoruz. Büyük şehirlere toplantılara davet edilip binamızın hikayesini anlatıyoruz. Kısaca binamızla gurur duyuyoruz. Bugün de bu önemli mimari eser çok özel bir heykelle taçlanacak. Heykelde vücut bulan kahraman tabii ki benim en büyük eserim Cumhuriyet'tir diyen laik, demokratik Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, değişmez liderimiz, bilgeliğin, cesaretin, zarafetin adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çanakkale'mize çok yakışacağına inandığım atamızın heykelini Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan ederken, atamızın İzmir'de halkı selamlarken çekilmiş fotoğrafından esinlenerek inşa edilen heykelimizin gelen geçen herkesi selamlayarak gururlandırmasını diliyorum. Doldurduğumuz bu meydanın adının da 100. yıl meydanı olması için belediye meclisimizde gerekli kararı önümüzdeki günlerde iftiharla alacağımızı sizlere duyurmak istiyorum. Modern bir mimari tarzda tasarlanan binamızın Atatürk heykeli de modern heykelcilik anlayışıyla tasarlandı ve paslanmaz çelikten sanatçı Sayın Rıdvan Sevim'in Bursa'daki sanat atölyesinde titizlikle yapıldı. Kendisine ve ekibine aylar süren bu çalışma için çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Binamızın cephelerine gelip konan turnaları da göreceksiniz. Türkülere de konu olmuş. Allı turnalar bizim eve vardı. Neden turna kuşu diye sorabilirsiniz. Turnalar tarih boyunca insanların ilgisini çekmiş, gerek yaratılışı gerek görüntüsüyle türkülere, ağıtlara konu olmuştur. Bazı türkülerde hasretin, özgürlüğün, cesaretin, bolluğun, bereketin adı. Göç yoluna düştüklerinde arkalarına aldıkları sürünün sorumluluğunu paylaşarak dayanışmanın sembolü. Parlayan gümüş rengi telleriyle de gelinlerin süsü olmuştur turnalar. Turnalar bugün insanlar arasında bile zor bulunan sevgi, vefa, bağlılık, dostluk gibi kavramların hayvanlar alemindeki timsalidir.
Niye mi? Kuluçka zamanı yuvayı nöbetleşe bekledikleri eşi ölen turnanın 7 yıl yas tuttuğu için. İşte biz de Atatürk'ümüzle birlikte binamıza bir de turnalar yakışır dedik. Binamızı turna kuşları ile süsledik. Sevgili konuklar, Cumhuriyetimizin ön sözünün yazıldığı kutsal topraklarda yaşıyoruz. 1915'te hemen karşı kıyımızda adeta kıyamet kopuyordu. Emperyalistler olanca güçleriyle boğazımızı zorluyordu. Onların silah gücü, insan gücü vardı ama bir şey eksikti: iman gücü. Vatan şairi Mehmet Akif Ersoy, "Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var" dizesiyle İstiklal Marşımızda da ifade ettiği gibi bu iman gücü, bu vatan aşkı, bu inanç adeta bir set oldu, düşmanı geri püskürttü. Yetmedi, milli mücadele ruhuyla tüm Anadolu'yu sardı, sarmaladı, ülkeyi uçurumun kenarından Cumhuriyet'in faziletlerine taşıdı. İşte bu nedenle bugün mavisini doyasıya içimize çektiğimiz Çanakkale Boğazı'nda, dostluk içinde yaşadığımız barışın kenti Çanakkale'mizde, modern Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve yol arkadaşlarını anmak çok ama çok kıymetli. Türlü zorlukların, içeriden dışarıdan türlü tehditlerin, ihanetlerin yıldıramadığı 100 yıl önce Cumhuriyeti kuran irade ve bu iradeyi omuzlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Yurtta sulh, cihanda sulh. Ama sorarım size, var mı cihanda sulh? İşte Gazze yanıyor. İsrail bebek, kadın, yaşlı, hastane demeden yıkıp yakıp geçiyor. Tüm dünyanın gözleri önünde Orta Doğu'da yine bir katliam yaşanıyor. Silahlar sussun dedikçe çocuklar ölüyor. Barış hakim olsun dedikçe bombalar patlıyor. Masum insanlar yine iki ateşin ortasında kalıyor. Hiçbirimiz dinimizden, dilimizden, etnik kökenimizden dolayı savaşı, yokluğu, yerinden edilmeyi hak etmiyoruz. Herkes insanlık onuruna yakışan barış ve güven içinde bir yaşamı hak ediyor. Şimdi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı başlıyor. Bu cennet ülkede En büyük esere sahip çıkmak, Cumhuriyetimizi korumak ve kollamak ülküsünden asla vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyeti, varlığımızı ve değerlerimizi korumak için demokrasi, hak, hukuk, adalet ve özgürlükler için, barış için bağrımıza basacağız. Çünkü özgürlüğü ve barışı sevenlere, koruyanlara ancak Cumhuriyet yakışır. Ben tüm kalbimle inanıyorum. Biliyorum, Cumhuriyeti kuranlar da buna inanıyordu. Çünkü heykelimizin kaidesinde de yazan atamızın tarihe geçen Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözü ancak koşulsuz ve şartsız milletine duyulan güvenle söylenebilecek sözlerdir. Sevgili dostlar, laik, demokratik bir hukuk devleti olan Cumhuriyetimizin ilan edilişinin 100. yılında bu kutsal, bu kadim barış şehrinin belediye başkanı olmanın gururuyla ülkemizin varlığının, milletimizin egemenliğinin, demokrasinin gücünün, hukukun üstünlüğünün üzerine hiçbir karanlık gölgenin düşmemesini diliyor. Cumhuriyetimizin 100. yılını gururla tebrik ederken onu bizlere armağan eden kahramanlara sonsuz minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Başkanımıza çok teşekkür ediyor. Atatürk heykelimizin açılışını yapmak üzere başkanımızı ve açılış heyetini açılış alanına davet ediyorum.
Evet, gazilerimiz, çocuklar var.
Milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Çağlar! Çağlar! Çok biliyorsun abi.
Ben de gideyim.
Dur.
Değerli konuklarımız,
Evet sevgili seyirciler, Çanakkale Belediyesi Yeşil Yerel Yönetim Binası önündeki Atatürk heykeli açılışı gerçekleştirildi.
değerli konuklarımız, yapıldığı günden bu yana kentlilerimizin etkinlik ve sosyalleşme alanı olarak sıklıkla kullandığı Yeşil Yerel Yönetim Binası meydanımız, atamızın heykeliyle daha da anlam kazandı. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin ilk asrı 100. yılı kutlu olsun.
Evet sevgili, açılış gerçekleşti. İşte Çanakkale Yeşil Yerel Yönetim Binası önündeki Atatürk heykeli.